Hepinize merhaba arkadaşlar. 2021 yılının ilk karpuzu çıktı Adana'da ve Elif Eylül bugün ilk karpuzu yiyecek.
Size de göstermek isterdik yerken ama canımız çekmesin diye göstermeyeceğiz.
Belki de gösteririz birazdan.
Birazcık gösterelim.
Evet, birazcık gösterebiliriz. Hadi kendinize bakın. Ve Eylül ilk karpuzumuzu kesti. Senenin ilk... Evet, şimdi ikiye böldü Eylül. Ve ilk birazcık tadına bakacak <laughs> ama
Konuşmayayım oraya bak. Tadına bak bakayım nasılmış. Kızım öyle mi karpuz kesilir? Daha yeni olduğu için.
<laughs> Onayladı. Tescillendi. Ve Eylül ye bakalım tadıyor karpuzumuzu. Nasıl?
Bir de dedesi baksın tadına.
Bir de dedesi baksın. Nasıl? Onaylıyor musunuz?
Konuğumuz olarak dedem var yanımda.
Evet, video konuğumuz Turgut Farimaz. Onaylandı, tescillendi. Bu sene karpuz çok iyi olacak. Herkese Herkese afiyet olsun.
Şeker gibi.
Bu mevsimde şeker gibi.
Arkadaşlar çok güzel olmuş karpuz. Bu senenin ilk karpuzu çok güzel olmuş. Gerçekten hepinize afiyet olsun. Bay bay. Like atmayı da unutmayın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.